Ey sevdiğim sana şikayetim var. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin. Ben de bir insanım, bir de canım var. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin. Oy zalimsin oy oy, hainsin oy oy, ne diyeyim oy oy oy. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy. Zalimsin oy oy, hainsin oy oy, ne diyeyim oy oy oy. Eski günler hayalimden gitmiyor. Dün dediğin bugünkünü tutmuyor. Yiğidim ya gücüm sana yetmiyor. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy. Zalimsin oy oy, hainsin oy oy, ne diyeyim oy oy oy. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy. Zalimsin oy oy, hainsin oy oy, ne diyeyim oy oy oy. Allah'ım bu çile biter mi böyle? Sevdiğim elimden gittikten sonra kalmadı huzurum aşka sevgiye. Bir değil bin seven versen ne fayda. İçimde yılların yorgunluğu var. Bahtımı yeniden tutsan ne fayda. İçimde yılların yorgunluğu var. Bahtımı yeniden tutsan ne fayda.